Yağmurlu bir havadan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ezan da okunuyor arkadaşlar bu arada. Valla çok güzel yağmur yağıyor. Aylardır yağmayan yağmur bugün yağdı. Evet, telefonuma da şapır şapır yağıyor. <laughs> Yağmuru çekeyim Çınar.
Telefon da ıslanmış.
Telefonumuz da ıslandı, evet. Bak camlarımız yeni silmiştim <laughs> 2 gün önce. Nasıl camlar?
<laughs> Ama bir şey yapmam lazım.
Çok güzel değil mi? Heh.
Bunu herkes yapar.
Yağmurda. Evet Çınar, sana sildireceğim bu camları. Tamam.
Hayır.
Evet sen sileceksin bu camları.
<laughs> Silmeyeceğim.
Bu kadar buhar edersen, yazı yazarsan sen sileceksin bu camları.
Ben ilk defa yazdım ya.
İlk defa, daha önce de yapmıştın sanki. Ablam mı sen mi? Evet, telefonumuz ıslanıyor arkadaşlar. Ama çok hoşuma gitti. Çekim istedim arkadaşlar sizin için.
Ne? Tada.
Evet Çınar'cığım, sen sileceksin bunu.
Hayır.
Evet sen sileceksin.
Bana ne, bana ne?
Kapattık, içeri girelim arkadaşlar.
Evet anacığım, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Ne kadar güzel bir soru değil mi?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çınar'cığım, bugün poğaça yapacağız.
Poğaça mı?
Hı hı. Okullar bugün bitmedi ha. Okulların daha kapanmasına var.
Çok var.
Değil mi?
Hı hı.
Bir ay kaldı. Sen de beslenmede poğaça olmasa yemek yemiyor.
Çünkü ben kahvaltıda bir şey yemiyorum ya.
Sen hiçbir şey yemiyorsun zaten. Bu ara nedense midem bulanmaya başladı senin. Neden oldu onu da bilmiyorum. Sen kahvaltıda poğaça olmasa şey yemiyor. En azından poğaça falan yedim.
İyi edersin. Sade mi yapacaksın?
Ha, sade yapacağım. Patates kalmadı. Patates olsa da patates yapacağız mı? Bunu sade yapacağım.
Tamam.
Sen sade seviyorsun ya Çınar'cığım.
Ben hepsini seviyorum.
Hı hı. Sade sevdiğin için sende sıkıntı yok. Maşallah sen problemsiz bir çocuksun Çınar.
Tabii.
Gerçekten maşallah bereketli. Sen hiç sorun çıkartmayan bir çocuksun yemek konusunda. Abin ablam biraz sorunlu da. Ama sen maşallah. Maşallah bereketli iyisin. Bismillahirrahmanirrahim. Poğaça yapalım. Yarın da dikim olur ya da öbürsü gün bilmiyorum ama yağmur da bugün yağdı. Hangi gün dikim olacak bilmiyorum ama. Hem poğaça yapalım dedim. Çırpılsın da ondan sonra devam edelim.
En azından beslenmeye uğraş. 4, şöyle 5. Ölçüler arkadaş her zaman yaptığım ölçü belli zaten. 7 bardak, 7,5 bardak net geliyor. Şöyle 7 koyalım.
7,5 bardaktan işte 7,5 bardak işte undan ne kadar poğaça çıkar tahmini?
Hı. Sayılar saymıyorum da. Ama çıkacak ölçüyü biliyorum Çınar. Hamur yoğurdum. Ondan sonra devam edelim. Kapat sonra devam edelim.
Bir.
Hamurumuz tam kıvamına geldi arkadaşlar. Şimdi ben bunu kapatıp ağzı kapaklı bir kaba alacağım. Tam kıvamına geldi hamur. Gayet de iyi yoğruldum. Ondan sonra devam edelim.
Asla.
Hamur gayet Çınar oldu. Bir de kek çırpakta mı? Onu ayrı videoda alacağım arkadaşlar. Kek de çırpacağım da şimdi. Hamur gayet iyi oldu. Kıvamı bayağı iyi. Ben bunu bir saat bekleteceğim. Tepsi mayası yapacağım bir saatten sonra. Dibini de iyice alalım da Çınar. Ağzını kapatalım. Gayet de güzel bir hamur oldu. Oo, tam ele yapışmayan kulak memesi dediğimiz olacak. Bu bir saat beklesin arkadaşlar. Ondan sonra tepsi mayası. Sade poğaça yapacağım. Bunu kapatıp kenara koyalım. Yaptığımızda Çınar devam ederiz. Şimdi arkadaşlar vallahi bayağı yorulduk abi. Çınar. Bu poğaçanın birazından şeye buzluğa atarız değil mi?
Evet.
Hı hı. Hamurumuz mayalanmış arkadaşlar. Güzelce.
Bir şey yapabilir miyim? Üstüne bakacağım.
Bir saat dinlendi. Ne?
Üstüne.
Dur şöyle bir göstererek gözüküyor mu? Hamurlar gözüküyor mudur? Şöyle göstereyim. Tamam güzel.
Gözüküyordur.
Hadi Çınar elindedir. Çınar elleri arkadaşlar temiz bu arada yani. Ellerini yıkadı çocuk. Deminden beri zaten kurabiye yapıyor. Ellerini katlayalım.
<laughs> Çok iyi.
Katla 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 küçük şefim. Çınar çok seviyor böyle hamur işlerini, yemek yapmayı.
Dur ben sütümü alayım.
Sen sütünü iç. Hemen ben sade. Yuvarlak yapıp sade yapacağım. Basit yani poğaçam bugün benim. İçli.
Yuvarlak mı yapacağım?
Ha, içli yapmayacağım ya. Sade istedin ya. Patatesi başka günde patates yapalım. Tamam. Aslında pişi hamurunu da yoğuracaktım da. Onu akşam yoğuralım. Yoruldum çünkü yetiştim market işine. Pazar işi de var yani bunun. Hafta sonu olunca arkadaşlar.
Ben şunu kendi tarafıma alayım.
Ha, o tarafta sen sürecek misin? Sürüp bunu tepsi mayası yapacağım annem ha.
Nasıl yani?
Tepside ben bir 20 dakika dinlendireceğim bunu.
Sürmeyeyim yani.
Sür sür. Aslında hiçbir şey olmaz. Ben sürüyorum. Kimi sürmeden dinlendiriyor da. O çörek otu. Al onu yanına.
Ah, şöyle aldım. Başlıyorum ben.
Ha sür sür. Bir şey olmaz. Zaten tepsi mayasıyla tepside de bir 20-25 dakika dinlendirince tamam. Tepsi mayası daha iyi güzel oluyor. Biraz büyük mü yapalım poğaçaları?
Büyük yap, çok küçük.
Yani ayrı ayrı beze yapmayacağım. Çünkü içli yapmayacağım için. Sade yapacağım için.
İş değil bizim. Benim çok da peyniri falan çok yiyemiyor arkadaşlar. O yüzden ben de ya patatesli yapayım. Bayağı da gerçi patatesli yapamadık da ayrı bir konu. Çınar tabii kızgın bu konuda bize. <laughs> Gönül koyup patatesli yapmayayım diye.
Çünkü yapacağım diyorsun, unutuyorsun.
Unutuyorum. Ya peynirli yapıyorum Çınar'a. Çınar ben peynirli yaptım da kızıyor. Lor koyayım bazen de. Bugün de sade. İyi, sade sevmeniz benim işim. Masraftan şey deriz. <laughs> Kurtulduk. Peynir zaten pahalı Çınar. Hayat pahalı Çınar'cığım. Biraz Allah'tan ki unu almışız dedi. Annem bol bol hamur işi yapıyor. Furkan pazar kahvaltısına pişi istiyor. Ben daha Furkan pişilerini de yapamadım. Yarın kahvaltıyı söz vermeyeyim de.
Ama pişi gerçekten güzel oluyor.
Yarın geçen gün bak pikniğe yapacaktım Buse'ye. Yapamadım, onu da yapamadım. Yetişemiyorum arkadaşlar. Köye git gel şey dediğinde geçen gün çok yoruldum. Gerçekten yapamadım. Hı.
Düştü.
Hepsini yesin yumurta. Bu da çok küçük oldu. Bir tepsi de hemen poğaça yapalım.
Büyüt ya büyüt.
Kocaman poğaçalar olacak vallahi bunlar Çınar.
Kocaman olsun, güzel oluyor.
Ha.
Hatta yanında meyve suyu olur, çok güzel oluyor.
Çınar. Hı.
Sadeyle meyve suyu.
İyi. Şimdi kek bitsin, bunu da tak. Kurabiye çıktı zaten. Arkadaşlar bu videoları hepsini aynı gün yaptım ama şu an 3 video mu çektik?
Evet, 3 oluyor.
3 video. Bir de kısır yapacağız onu video. Ama ayrı ayrı videolarda yayınlayacağım ben bunları da. Çünkü tek video çok fazla olur. Köye de gidiyoruz biliyorsunuz. Onlarla da birleştirince videolarımız da fazla oluyor. Çok uzun da çekip sizi sıkmayalım da ayrı ayrı videolar yapacağız.
Sen kurabiyeyi bayağı uzun çektik.
Hı. Sohbet olunca. Bugün Çınar bana anne sana yardım ederim dedi. İyi, ben de Çınar'la yapınca daha güzel yapıyorum. Öbürleri pek sevmiyor. Furkan'la eskiden yapardık videolarda. O pek gelmiyor artık, büyüdü. Bir de bu sene LGS'si var arkadaşlar onun. LGS hazırlanınca.
Bu sefer hiç yardım edemiyor.
Hı. Hiç yok. Hamur bitti. Bir tepsi oldu. İyi. Aslında yarın bir tepsi daha yoğursak iyi olur buzla.
Bence de.
Değil mi? Buzlu. Hatta iki tepsi yarın yapalım. Yetişiriz eğer köye gitmesek. Aslında akşamları köyden gelince yorulmasam bir iki tepsi daha yaparız. Şu hamuru da şuna birleştireyim mi? Ziyan olmaz.
Yumurta üstüne da sonra üstüne şey atsın ya.
Çörek ot at. Hı. Onu da at. Çörek otlarını attım. Attım. Bulaşığı bir takım toplamamız iyi oldu. Şimdi kısıra geçeriz.
Çok mu atayım, az mı?
Bildiğin gibi az arada çok fazla şey etmem. Yani doldurma. Biraz dinlen. Ama bu da yoruldum. Gelip kakao bile alamadım ya. Poğaça, ya şey poğaça etmeyi. Tamam. Şu mu kaldı? Bu yumurtayı da başka bir şeyde. Başka bir şeyde kullanalım. Aslında kurabiyenin içine koyabiliriz ama. Şefi silelim.
Nasıl oldu şefim?
Çok güzel.
Güzel oldu. Afiyet olsun, ellerine sağlık. Üstüne kapatın ben bunu. Sen hep ben de örtülerini örttüm. Üzerini kapatalım. Örtüsü. Ha, örtüsü gerçi burada. Yengem verdi örtülerden örttüm üstüne. Burada mı acaba örtüler? Mutfak. Hı. Diğer odadan almayayım örtüleri.
Anne, bu kadar yeter mi?
Hı. Geliyorum. Hı?
Koyayım yoksa.
Yeter yeter. Şimdi örtü örteceğim. Örtü inan ki şeylere şimdi diyeceksiniz ki çörek otunu attınız yapışmaz mı? Yapışmıyor arkadaşlar. Hadi ikili.
Zaten biraz havalı duruyor.
Tamam. Tabii kabar hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar burada video son verelim bu videoyu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kapatalım burada videoyu. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Aha buhar. <laughs> Çok güzel buhara kaldık. Şimdi çıkartacağım poğaçam çok güzel kabardılar. Şimdi çıkartacağım bunları. Arkadaşlar poğaçalarım çok güzel pişti. Şimdi bölmek istedim ama ilk sıcağı geçemediği için bölemedim o yüzden.